Bahar şiiri. Bu sabah mutluluğa aç pencereni. Bir güzel arın dünkü kederinden. Bahar geldi, bahar geldi güneşin doğduğu yerden. Çocuğum uzat ellerini. Şu güzelim bulut gözlü buzağıyı duy böyle koşturan sevinci. Dinle nasıl telaş telaş çarpıyor toprak ananın kalbi. Şöyle yanı başıma çimenlere uzan, kulak ver gümbürtüsüne dünyanın. Baharın, gençliğin ve aşkın türküsünü söyleyelim birazdan.